Hiç mi yan yana gelemeyeceğiz? Peki sen o kadını görmeye devam edecek misin?
O kadın sadece bir mahalle kuaförü değil Feride. Aralarına girmeyi başardığım insanlardan biri.
Nasıl yani? O da mı kabadayı?
Bilmiyorum, öyle gibi. Onunla o pastaneye geldiğimde ben de bilmiyordum bu hakikati. Mahallede dükkanı olan öylesine sıradan biri zannediyordum.
Ama o biliyordu. Ve sakladı senden, değil mi? Ama Vehbi Bey bana Belgin için nişanlı dedi.
Vehbi kim?
İl Emniyet Müdürü. Geldi, bana bu hanımefendinin davası için ricada bulundu. Bir arkadaşımın müstakbel gelin adayı dedi.
Belki de nişanlıdır.
Vehbi Bey çok titiz bir adamdır Mahir. Hayır, neden bir suç çetesinin içindeki kadını bana savunsun ki?
Belki de bilmiyordur.
Muhtemel. Yani sen bu kadını sık sık göreceksin demek mi oluyor bu?
Mecburen Feride. Sana söz Sevdam. O kadından uzak duracağım. İş dışında bir münasebetimiz olmayacak.
Burayla ilgili ne hayaller kurmuştuk. Elden geçirecektik. Çardağa hanımeli dikecektik.
Gene yaparız Sevdam. Gene yaparız.
Ama gizli saklı.
Bavul alayım.
Mahir, ben asıl babama ne diyeceğim onu düşünüyorum. Bu tayin işi için ondan yardım istemiştim. İşleri çabuklaştırsın diye. Onlar benden önce gittiler bile Ankara'ya. Şimdi trenden inmediğimi görünce...
Keşke ben bir şey yapabilsem.
O değil de şımarık bir kız gibi davrandığımı sanacaklar.
Pişman mısın verdiğin karardan?
Hayır değilim. Ama tabii kimseye senin benim ayaklarıma kapandığını, bana yalvardığını anlatamayacağım, onu düşünüyorum.
Hiçbir kelamından gocunmam. Gurur yapmam. Sevdiğim kadının ayakları başımın tacıdır. Sevdiğimi getirir bana çünkü.
Caddeden sokaklara doğru sesler elendi. Pencereler kapandı, kapılar sürmelendi. Bir kömür dumanıyla tütsülendi akşamlar. Gurbete düşmüşlerin başına çöktü damlar. Son yolcunun gömüldü yolda son adımları. Bekçi sert bir vuruşla kırdı kaldırımları. Mezarda ölü gibi yalnız kaldım odamda. Yanan alnım duvarda, sönen gözlerim camda. Yuvamı çiçekledim, sen bir meleksin diye. Yollarını bekledim, görüneceksin diye. Senin için kandiller tutuştu kendisinden. Resmine sürme çektim kandillerin isinden. Saksıda incilendi yapraklar senin için. Söylendi gelmez diye uzaklar senin için. Saatler saatleri vurdu çelik sesiyle. Saatler son gecemin geçti cenazesiyle. Nihayet ben ağlarken toprağın yüzü güldü. Sokaklardan caddeye doğru sesler döküldü.